Ne abi, senin klavye hızın ne? Klavye hızını göstereyim mi ben sana şimdi? Ah, o zaman bir şov yapma vakti gelmiş. Niye buraya girdim? Burada yazı yazabiliyorsunuz beyler. Daha önce yazdığımda Türkiye birincisi olmuştum bu arada. Şimdi dandik bir klavyedeyim ama sizin için yazmayı deneyeceğim. Madem merak etmişsiniz. Siz de açıp yazabilirsiniz. Tempest Fingers yazıyorsunuz Google'a. Önce hazırlık. Hazırlık çok önemlidir beyler. Mesela <coughs> savaş oyunu oynayacaksanız mousepad'i bir silin kolonyayla güzelce. Farenizi bir silin. Arada toz, kıl, tüy bir şey kalmasın. Parmakları şıklatmak da klavye için önemli. Bir yazmaya başlayalım bakalım. Of. Klavye çok kötü ama. Woohoo! 3500 kişi içinde birinci olmuşuz beyler. Eski rekorumu da kırdım. Dakikada 137 kelime. 700 tane tuş vuruşu. Yani saniyede 13'ten fazla tuşa bastım. Hatasızca birinci oldum. Yanlış kelime 0. Dakikada 137 tane kelime. Umarım hoşunuza gitmiştir. Şöyle göstereyim.